Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bu arada oyun da başladı ben. Abi TNT oldum. Arkadaşlar bu arada niye böyle bir ekrandayım onu da size söyleyeceğim. Yani niye tam ekranda değilim. Onu da pencere diye pencere ekranındayım. Şimdi size söyleyeceğim. Bu arada abi ben giriş yapamadan oyun başladı lan. Bu ne? Adamı dışladık. Lan be TNT adam üzüldüm de. Şimdi arkadaşlar birincisi kayıt başladım başlamadım yani o yüzden. Birinci ve sondu zaten bu yani başka için yapmayacağım. Başka için yapmayacağım ne. Bu arada arkadaşlar skinimi değiştirdim. Ne diyor oğlum? Ya böyle arkadaşlar skinimiz şu anlık. Bence güzel. Güzel ya. Neyse. Oğlum TNT gelmiş. Yürü git. Allah'ım daha başlar başlamaz öldü. Arkadaşlar artık bana bir lakap takın ya, yorumlarda bir yazın. Ya oğlum bari birazcık azıcık yorum atın lan. Ya, E olsa bile E yazın yani. Ulan birazcık videomuza dikkat çeksin. Önceki videom birazcık falan mı ne izlendi bakmadım da. Vah! Oğlum bana niye vuruyorsun? Adamla arkamda TNT var. Wow! Abi tamam abi TNT yok da dur abi ben şunu aşağıya. Yürü git lan. Ha! Düşersin lan böyle aşağıya. Kaç oğlum. Sen kimsin lan? Ah! Bana niye vuruyorsun lan? Anam. Korktum. Bal bal aşağıya düştü ikisi de ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu arada Dropper gelsin mi gelmesin mi bir yorumlara yazın. Ya Dropper da gelebilir ya daha doğrusu Gravity. Dropper yani artık neyse. Ya kimsin lan benim arkadaşım? <laughs> Oğlum çok güzel atmadın mı? Çok güzel oldu, bekle. Ben bu kartı abi ne için? Ah be dur bekle ıskaladım. Abi. Ya oğlum bak. Ya oğlum onu da tutturamadım yani. Şimdi elleriminle. Ah! Korktum. Dur bak. Abi şunu abi ben TNT yapabilir miyim? Bir bakacağım. Of tam da abi o şey yaptım. O beni niye aşağıya atıyorsun? Oğlum bak. Arkamdan şimdi TNT gelecek yine bu adam TNT olacak. Bro, bro stop. Oğlum bir dur lan. Oğlum bak videodayım. Seni var ifşa ederim he. Ay.
Oğlum korkuyorum. Abi şunu ya oğlum onu da yapamadım ki abi, ben öldüm. Abi son saniye. Son saniye adamı çent yaptım. Wow! Adamı çent yaptım lan. Adam böyle çent yaparlar. Woo! Lan abi şunu abi çent yap kaç. Adam arkamda değil abi, tamam çok güzel de. Şu abi Emre olur. Oğlum nereye ışın? Yürü git lan. <laughs> Adamın bir koydu baş. Oo! Yanımdan geçti. Buraya gelmez abi inşallah bu arada. Gelirse var ya buraya oyunu bırakırım. Fox'in jumpscare'ından daha da korkunç olur. Gelmez değil mi? Bu ara karakteri mavi slime'ın skinine benziyor. Bu ne abi? Bak. Oy kanki, kanki yakıyorsun. Kanki yakıyorsun lan. Uy. Kardeşim yakıyorsun, müzik yakıyorsun. Wow. Kardeşim yakıyorsun. Bu nasıl bir görüntü oldu şu an? Aa dur olmadı. Neyse. Kaçın lan! Aa, aa, kaç kaç. Abi TNT tam arkamda değil oğlum, beni niye TNT yapamıyorlar? Chat abi neler dönüyor? Şu an chatte neler dönüyor neler. Gotel. Ne diyor oğlum? Gotel mi? Neyse saçmalamaya gerek yok. Bu 4 dakika olmuş videomuz. Akudata. Akudata. Didobut. Didobut. Ben şu adamı döverim. Hadi of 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 of. Destroyer Kennedy. Abi sana tavuk Kennedy. Tavuk kanadı sana. Tavuk kanadı. Tavuk Kennedy. Sen kimsin lan? Şşş. Şşş. Aa bana şey yaptı. Senin var ya Destroyer. Seni tavuk kanadı yapacağım lan. Tavuk Kennedy. Tavuk Kennedy seni. Tavuk kanadı. Lan bu adam. Oldu ya. Dur abi. Yürü git. Arkamda bu arada abi şu an adam. Değil mi? Abi ama biliyordum ya. Abi, şuradan abi. Oğlum! Targetliyor ya adam. Yok tavuk şeyi target. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok sinirliyim abi şu an. Şurada birisi gördüm.
Abi yok ki ben öldüm. Abi nasıl değmedi? Ama abi adam görünmez olmuş ya. Bu nasıl değmedi ya? Bu ne? Aa bak abi ya yine mi sensin müziki? Bir beni bir sal lan. Neyse arkadaşlar bakın. Şimdi bakın diyelim şu adam TNT olarak sayalım tamam bak. Şu adam abi TNT bak. Abi şu adam bak TNT şimdi. Bak abi ben şu vurmaya çalışıyorum bak. İsabet ettiriyorum lan. Değmiyor, değmiyor. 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 British bak. Oğlum yine mi sensin? Oğlum ben bunu geçen videodan tanıyorum lan sanki. Ben sanki ilk videoda gördüm diye hatırlıyorum lan öyle. Wow tanık. Oğlum niye ben TNT? Oradan beni al. Şu. Direkt soğan arkadaşlar. Direkt soğan yapalım şunu. Oğlum bak. Daha ilk turda ama ölürsem var ya yemin ederim bu oyunu bırakırım. Yani Minecraft'tan kastetmiyorum. Kaç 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 kaç. Nasıl bir insansın? Oğlum. Şşş. Yürü git lan. Şşş. Arkamda. Abi arkamda şu an bakmak. Gel son anda be. Tamam. Nefes bile alamadım o saniye. Bu ne lan? Sen kimsin lan? Wow! Adam aşağı yattım yine. <laughs> Çok güzel. <laughs> İki adam aşağı yattım. Anam buraya mı? Kaç kaç! Of tamam ya. Ama ergen niye ergen gibi böyle bir ses çıkartıyorum? Allah Allah. Sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin de bana TNT veriyorsun lan? He? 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 Ya ki sana diyorum. Bak seni bir yakarım. Şurada var bak. Aman mal oyundan çıktı. <laughs> Oğlum bu ışınlanmış. Oğlum sen kimsin de ışınlanıyorsun lan? Bot musun lan? Bot diyenlere sesleniyorum da ben. Şşş. Oğlum sen yürü git lan. Kardeşime bulaşma.
Oğlum bak yürü git kardeşime bulaşma yoksa seni tavuk kanadı seni. Tavuk aa beni niye aşağıya atıyorsun? Hayır. Aa, aa. Yeah. Oh. Bam, bana verme. Abi bana verme. Abi yavaşlık mı? Oğlum yavaşlık geldi bana. Bu ne? Şunları böyle. Kes. Adam arkamda patladı. Haydi. Dördüncü rounddayız ve abi 8 oyuncu kaldı. Abi ben eğleneceğim ha. Eğleneceğim dedim. TNT geldi. Sen kimsin? Oha! Oha, bu arada bu Kilaura kullanıyor. Kilaura kullanıyor. Bu kadar üst üste bu kadar kullanılmaz, sınırlaması vardır bak. Abi bu kadar yani mouse'un kırılır. Ya oğlum. Birisine bıraktım ama kime bıraktım? Bak. Oğlum bak böyle kişiler abi %100 abi Kilaura ya. Abi yok ya. Ben eğlendim bu arada, şimdiden de söyleyeyim. Abi yok ya, Kilaura lan bu, Kilaura, Kilaura. Kilaura açmış ki adam. Yani abi yapacak bir şey abi. Ya hileciler abi çok vardır yani bu oyunda. Yani arkadaşlar ne diyeyim artık yani. Bu arada ben bu ekranda ne desem arkadaşlar bekle. Ben bu pencere ekranına şey için geçtim. Yani kayıt başlamış mı başlamamış mı? Ondan sonra diyelim şu dakikadır. Öyledir öyledir falan. O yüzden bu ekrana geçtim. Yani pencere ekranından. Arkadaşlar bu arada yani videom artık keşfete falan çıkmasını istiyorum. Birazcık abone alalım. 54 abone şu an kanalımız. Kaç abone ben de bilmiyorum ama 54 abone. Arkadaşlar birazcık şu kanal bir destek olun ya. Yemin ederim destek olun. Zaten videoyu izleyenlerin yarısı zaten abone değil ama yani keşfete falan çıkarın. Ana sayfada falan görülsün yani videolar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Haydi.